Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Valilik Makam iki toplantı salonunda bakanlık uzmanları ilgili daire amirleriyle toplantı yaptı. Valilikte yapılan toplantıda açılış konuşmasını yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker şunları söyledi.
Burada özellikle Kars için son derecede önemli olan bir proje bizim gündemimizde. Kars Organize Besi Sanayi Bölgesi. Bunu tabii bir an önce hayata geçmesi, kazmanın vurulması için biz çaba içerisindeyiz, gayret içerisindeyiz. Gerek bakanlığımızın ilgili genel müdürlükleri, gerek Sayın Vali burada birlikte çalışma yapıyoruz. Şimdi bize bu Kars Organize, Besi Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili arkadaşlar bir sunum yapacaklar. Buradaki gelişmeleri bir yapacağız. Ondan sonra da bu proje ile ilgili kesinleştirme yapıldıktan sonra da inşallah hemen ihaleye çıkılıp kazma vurulacak. Bu tabii Kars için son derecede önemli. İki bakımdan önemli. Bir, Kars'ın içerisinde irili ufaklı sekiz yüzün üzerindeki e, ailenin hayvancılık yaptığını biliyoruz. Bunlar artık şehir merkezinde. Bunların buradan e, mutlaka e, bu şekilde onlara bir yer göstermek suretiyle buradan e, çıkmaları e, gerekiyor. İki, Kars'ın e, tabii ekonomisi büyük ölçüde hayvancılığa dayanıyor. Doğası ve coğrafyası gereği. Dolayısıyla buradaki hayvancılık faaliyetini daha değerli bir hale, katma değeri daha yüksek bir hale getirmek, daha düzenli bir ekonomik faaliyet altında bunu yürütmek için de bir organize besi mantığı içerisinde projelendirip bunu da hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Bu da Kars'ın ekonomisi için çok önemli. Bu bizim şu andaki hesaplamalarımıza göre otuz milyona yakın bir, otuz trilyon liraya yakın eski parayla bir yatırım demektir. Yani biz Kars iline hayvancılık, Kars'ın hayvancılığını bu manada e, organize besi e, çatısı altında toplamak üzere yaklaşık otuz, toplamda otuz milyon liraya, otuz trilyon liraya yakın bir para e, harcamayı e, şu anda bir tasavvur var. Onu planlıyoruz.
Toplantıda Kars tarımına dayalı ihtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili çalışmalar ve gelinen nokta basına anlatıldı.
Bakanlık Tarım Reformu Genel Müdürü Gürsel Kösek, Besi Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili bir sunum yaptı.
Kars ilimizdeki anlamı Türkiye'nin diğer illerinden biraz daha fazla anlamlı. Çünkü e, bildiğiniz gibi burada kış aylarında e, tabiat şartları biraz zor olduğundan çiftçimiz kendi imkanlarıyla, örneğin iki yüz baş hayvan olan bir işletmecimiz kendi imkanlarıyla şehrin yaklaşık beş altı kilometre dışarısına çıkıp oradaki bir araziye işletme kuramamakta. Çünkü altyapı yok. Kar mücadelesi tek başına yapması mümkün değil. E, altyapı eksikliği, telefon, su, arıtma eksikliği sebebiyle çiftçilerimiz şehrin dışarısına pek çıkamamaktalar. Bu nedenle yap-, e, ahırların e, inşası daha çok şehir içerisinde olmakta. Bu hem şehircilik açısından problem ortaya çıkarmakta, hem de kırsala doğru açılma hem de kırsalın kıymetini azaltmakta. Bu nedenle hem şehir içerisindeki hijyen olmayan hayvancılık şartlarının şehir adına da hayvancılık adına da iyileştirilmesi, hem de hayvancılığın olması gerektiği gibi kırsalda yapılması amacıyla e, bu proje tasarlandı. E, bu proje kapsamında, daha doğrusu e, hayvancılık ihtisas organize bölgelerinin e, mantığında birden çok hayvancı, örneğin yüz tane hayvancı bir bölgede altyapısıyla birlikte e, yerleşecek şekilde hazırlanıyor. E, bu şekilde çiftçimiz şehir içerisinde tek başına yaptığı ahırındakinden çok daha ucuza hayvanları e, mal edebiliyor. Orada sürekli veteriner kontrolü oluyor. E, orada sürekli hijyen şartları kontrol ediliyor. Bu yönüyle hem ucuz hem de çok daha kaliteli bir hayvancılık yapma imkanı sağlamış oluyor. Bu projemizde Tarım e, Bakanlığımızın, e, bakanlığımızda alınan sicil numarasıyla faaliyetine devam etmekte. Efendim kabaca e, müteşebbis heyeti, yönetim kurulu, denetim kurulu, bölge müdürlüğü şeklinde bir kurumsal yapılanması var. Burada Sayın Valimiz, e, Sayın Günay Özdemir Bey, e, Tarımsal Hayvancılık O S B'nin de müteşebbis heyet başkanı.